Trafikte empati ve iletişim. Değerli arkadaşlar, trafikte empati çok önemli. Empati ne demektir? Yani şöyle söyleyelim, bir başkasının yerine kendimizi koymamız. Yani ben onun yerinde olsaydım nasıl hissederdim, nasıl düşünürdüm, nasıl davranırdım? Bunları demek empati kurmak anlamına geliyor. Yani başka bir ifadeyle duygudaşlık da bunun hemen hemen örtüşen bir ifadesi. Şimdi değerli arkadaşlar, biz başkasının yerine kendimizi koyarsak doğru bir sürücü oluruz. Yani empati yapan bir sürücü aynı zamanda iyi bir sürücüdür. Örnek vermemize geleceğim. Bu konuyla alakalı sizlere örnek verelim. Diyelim ki dönüş yapıyoruz. Ne yapacağız? Sinyal vereceğiz. Yani sinyal aynı zamanda bizim bir iletişim aracımızdır. Diğer sürücülere ne yapacağımızı bildiririz. Şimdi sinyal vermeden <clears throat> herhangi bir şekilde dönüş yaparsak karşı taraftaki sürücülerin, arkamızdaki sürücüleri zor duruma bırakırız. Bakın bu empatiyle kurallara bizi itti değil mi? Empati yapmamız bizi ne yaptı? Kurallara uymamızı sağladı. Unutmayın, 24 saat yanımızda bir trafik polisi olamaz. 24 saat biz araç kullanırken yanımızda kurallara uymamızı sağlayacak bir kontrol mekanizması yok. O bakımdan empati gibi duyguları sürüşün içerisine kattığımız zaman ne yapacağız? Aynı zamanda kurallara da uymuş olacağız. Kurallara uyan sürücüler de kaza yapmaktan uzak kalacaklar. Değerli arkadaşlar, trafikte iletişimle ilgili en önemli değerlerden bir tanesi diğergamlık. Şimdi diğergamlık cümlesine baktığınız zaman başkasının gamıyla ilgilenmek, bakın adı üzerinde. Yani aslında başkasının çıkarlarına davranma olarak da ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, kişinin kendisinden çok bir başkasına yarar sağlama isteğiyle yapılan davranışı işaret ediyor diğergamlık. Diğergamlık ile empati arasında önemli bir ilişki var. Empati kişiyi başkalarına yardım etmeye üzerine harekete geçirir empati. Yani empati kurduk, başkasının yerine kendimizi koyduk ve bu bizi aslında nereye sürükler? Ona yardım etmeye sürükler, diğergamlığa sürükler.
Toplum yanlısı davranışlar diğer insanların refahına katkıda bulunmaktır aslında diğergamlık. Diğergam davranışlar birisinin buna karşılık vermesini gerektirmez. Bu çok önemli. Yani biz diğergam davranışlarımızdan bir karşılık beklememeliyiz. Bu tür davranışlar bütün kültürlerde olmakla birlikte bizim kültürümüzde bu davranışlara büyük önem verilir. Yani biz bu konulara çok önem veren bir toplumuz. Değerli arkadaşlar, diğergamlık sürücünün niteliği açısından çok önemlidir. O bakımdan diğergam olalım. Bu da sürücülüğümüze olumlu yansıyacaktır. Trafikte öfke yönetimi çok önemli. Yani öfkemizi yönetmek her alanda çok önemli. Sürücüler açısından çok çok daha önem taşıyor değerli arkadaşlar. Öfke güçlü bir husumet duygusu şeklinde de tanımlanabilir. Şimdi aslında şunu altını çizerek söylemek istiyorum. Öfke planlanan bir duygu değil. Yani başka bir deyişle saldırı engelleme, haksızlığa uğrama, eleştirilme, küçümsenme gibi durumlarda kendiliğinden ortaya çıkan bir duygu. Öfke çok farklı biçimlerde ifade edilir. İnsanlara yönelik fiziksel saldırı, objelere yönelik fiziksel saldırı, sözel saldırı veya bağırma, bastırma, kendini eleştirme, dikkati başka konuya çekme, zulmetme, öfkenin ifade biçimlerinden bazılarıdır bunlar. Yani öfkelenen insan bağırabilir, eşyaya zarar verebilir, kendisine zarar verebilir. O bakımdan öfkemizi kontrol etmeliyiz. Yani bizim önemli bir atasözümüz vardır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Değerli arkadaşlar, öfke aynı zamanda bizim hastalıklarımızı da tetikler. Yani kalbimize zararı vardır. Bakın fiziksel zararları olduğu gibi karşıya zarar verebiliriz. O bakımdan öfkemizi kontrol etmeliyiz. Peki öfkelendiğimizi nasıl anlarız? Şimdi öncelikle bedenimiz çeşitli fizyolojik tepkiler verir. Bu tepkiler kişiden kişiye de değişiklikler gösterir. Örneğin kaşlar çatılır, dişler gıcırdamaya başlar, ters ters bakabiliriz, yumruklar sıkılır, yüzümüz kızarabilir, terleyebiliriz. Yani öfkenin fiziksel olarak da herkeste değişiklik gösteren belirtileri vardır. Bu belirtileri herkes öfkelendiği zaman nasıl belirtiler gösteriyorsa aslında bunu hisseder.
Şimdi beden fiziksel tepkiler verirken aynı zamanda zihnimiz de unutkanlık, uykusuzluk, dikkatsizlik gibi tepkiler verir öfkelendiğimiz zaman. Sonuç olarak davranışsal tepkiler verir. Daha çok sigara içmek, aşırı yemek yemek, acelecilik, huzursuzluk, aşırı alkol tüketimi bu davranışların bazılarıdır. Yani öfkelendiğimiz zaman bu kötü alışkanlıklarımızı da ne yapar? Öfke tetikler. Günümüzde psikologlar öfkeyi bastırmak ya da yok etmek yerine kızgınlık ve öfkenin yönetimini önerir. Yani öfkeyi biz eğer bastırırsak daha büyük patlamalara sebep olur. O bakımdan bu kızgınlığımızı ve öfkemizi ne yapmamız lazım? Bastırmamız lazım. Peki öfke bastırma yöntemleri nedir? Değerli arkadaşlar, sizin kızmanıza yol açan insanları, olayları yok edemezsiniz. Bunu unutmayalım. O halde onlardan kaçınmamız lazım. Yani bizi neler kızdırıyor, bizi neler öfkelendiriyor. Bunu çok net biliriz kişisel olarak. Bunlardan kaçınırsak da öfkelenmemiş oluruz. Bu çok önemli. Öfkeyi başarılı bir şekilde yönetmek için öncelikle neden öfkeli olduğumuzu anlamaya çalışmalıyız. Eğer öfkelendiğimiz zaman gevşemeye ve dinlenmeye çalışırız. Bakın şu çok önemli. Öfkelendiğimiz zaman o yeri terk etmek veya uzaklaşmak çok önemli bir yöntemdir. Şimdi başka bir şekilde de söyleyelim. Olumlu düşünmek konusunda kendimizi geliştirmemiz lazım. Duygularımızı paylaşmamız lazım. Öfkelendiğimizi hissettiğimizde mantığımıza sığınmamız lazım. Mantık öfkeyi yener. Kendinize şunu söyleyin. Tüm dünya size kazık atmaya çalışmıyor. Bunu düşünürseniz öfkenizi azaltmış olursunuz. Sadece yaşamın iniş ve çıkışlarından bazılarını yaşadığını düşünün. Yani bunu aslında her insan yaşıyor. Sadece sizin başınıza gelmiyor. Böyle değerlendirdiğiniz zaman öfkenizi azaltmış olursunuz. Sizi kızgınlık duygularına hazırlayan asla ya da her zaman gibi sözcükleri kullanmayın. Bu yolda hep böyle trafik sıkışır dediğiniz zaman öfkeniz artacaktır. Şu minibüs sürücüleri, taksi sürücüleri her zaman böyle yapıyor derseniz ne yapıyorsunuz? Bu sefer onlara karşı öfkenizi tetiklemiş oluyorsunuz. Ayrıca problem çözme yöntemlerinizi geliştirin. Mesela her problemin bir çözümü vardır. Bakın çözümsüz hiçbir şey yoktur değerli arkadaşlar.
Bu çok önemli. Böyle düşündüğümüz zaman da öfkeyi ne yapacağız? Kontrol altına almış olacağız. Ancak dikkatli olunması gereken çok önemli bir konu var. Amaç sorunlarımızı gülerek geçiştirmek değil. Yani şimdi kendi sorunlarımızla aslında bir noktada hafife alabiliriz ama bunu da böyle geçiştirmek için hafife almamalıyız. Alaycı ve aşağılayıcı mizaha başvurmaktan da kaçınmak lazım. Yani öfkeyle alakalı tamam kendimizi eleştirirken de bu konuda bu alaycı ve aşağılayıcı mizahı kesinlikle kullanmamalıyız. Bu da öfkeyi ifade etmenin başka bir yüzüdür. Yani kişiye alaycı bir şekilde gülmekle bağırmak arasında aslında bir ilişki vardır. Yani sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Aklımızdan şunu çıkartmayalım. Kızgınlığı yok edemeyiz. Bu bir duygu. Tüm çabalarımıza rağmen sizi kızdıracak olaylar olacaktır. Bunu unutmayalım. Yaşam her zaman engellerle, acılarla, kayıplarla ve diğer insanların onlardan beklemediğimiz davranışlarıyla doludur. Yani bunlardan kaçınmamız mümkün değil. Yaşam içerisinde bunlar çok doğal. Olayları değiştiremeyiz ama bu olayların bizi etkileme biçimini değiştirebiliriz. Kızgınlık ve öfke tepkilerimizi kontrol ederek yaparız bunu. Uzun vadede onların da sizi daha mutsuz kılmasını önleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, trafikte öfke yönetimi ve güvenli sürücülük, öfkenin güvenli sürücülükle ve trafikle çok yakından ilişkileri vardır. Öfkelenen sürücü sağlıklı araç kullanamaz. Öfkelenen sürücünün güvenli sürücülükten uzaklaştığını görebiliriz. Şimdi trafikte yaşanan öfke duygusu güvenli sürücülük yeteneklerimizi demek ki olumsuz yönde etkiliyor. Tehlikeli davranışlara ve kural ihlallerine yol açabilir bu öfkemiz. Diğerlerine göre daha çabuk ve daha fazla öfkelenen sürücünün direksiyon hakimiyeti bozulur. Dikkat dağılır. Kural ihlalleri artar. Sabırsızlık ve tahammülsüzlük artar ve sonuç olarak kazaya karışma olasılığı da artmış olur. Trafik ortamı doğası gereği engellemelerle dolu bir ortamdır. Çeşitli nedenlerle trafik tıkanır. Şimdi biz bunu öfkelendiğimiz zaman değerli arkadaşlar ne yapacağız? Dur kalk, dur kalk, dur kalk. Bu bizim öfkemizi tetikleyecek. O zaman her kırmızı ışık bir engellemelidir diye mi düşüneceğiz? Değil, değil mi değerli arkadaşlar? Güvenli sürücülük için altın kural sakin olmak ve sakin kalmaktır. Araç kullanırken kendinizi öfkeli hissederseniz uyum sağlayıcı yani yapıcı öfke ifadesi yöntemini kullanın. Mesela örnek verelim bu konuyla alakalı. Önümüzde yavaşlamamıza neden olan ya da aracını aniden önümüze kıran bir sürücü ya da buna benzer bir durum oluştu.
Engelleyemediğimiz ya da haksızlığa uğradığımızı düşündüğümüz için ister istemez kendimizi öfkeli hissetmeye başlayabiliriz. Böyle bir durumda karşılaştığımız zaman değerli arkadaşlar, güvenli bir sürücü olmak için daha dikkatli davranmamız lazım. Kendimize bakın, bu telkinleri yapmamız lazım. Güvenli bir sürücü olmak için daha dikkatli davranmalıyım. Diğer sürücüyü düşünmemi engellemek için başka bir şeyler düşünmeliyim. Bu önemli. Yani size ısrarla korna çalıyor. O bunda yoğunlaşırsanız öfkeniz artar. Karşılık vermeden önce sonuçlarını düşünürüm. Yani şimdi birisi size herhangi bir şekilde camını açtı, <coughs> kötü şeyler söyledi. Buna karşılık verirseniz bu olay büyüyecek. Belki hiç arzu etmediğiniz küçücük bir hadise arzu etmediğiniz bir noktaya taşınacak. Bunun sonuçlarını düşünürseniz öfkenizi kontrol edebilirsiniz. Pozitif çözümler aramalıyım. Bakın kendinize bu telkinlerde bulunmanız lazım. Kendime bunun sinirlenmeye değmeyeceğini söylerim. Yani bu olay sinirlenmeye değmez. Yine size çok kötü ve sağlıksız yaklaşan birisine, onun seviyesine inmemeliyim. Yani bakın aynı şekilde davranırsanız siz de ondan bir farkınız kalır mı? Sakinleşmek için oturun, müziğinizi açın, radyonuzu açın ve yapılabilecek olumlu şeyleri düşünmeyi ve yapmayı deneyin. Değerli arkadaşlar, ben buna bulaşmamalıyım, değmez şekliyle telkinlerde bulunun. Yolda kötü sürücülerin de bulunabileceğini düşünün çünkü var. Yani o bakımdan her sürücü sürücü adabı noktasında zaten araç kullansa, adabı hayatına geçirse birçok kazada olmayacak. Bir de tabii nefes alma teknikleri var. Derin derin nefes almak öfkenizi ne yapacaktır? Azaltacaktır. Araç kullanırken gerilimli durumlar olabileceğini bir kere kabul edeceksiniz. Araç kullanmak öfkeleneceğiniz bir ortam. O bakımdan bunu kabullenerek araç kullanırsanız öfkenizi bastırmış olabilirsiniz. Şimdi yoldaki gerilimi düşünürseniz değerli arkadaşlar, işte şöyle olacak, kesin trafik kapanır, efendim işte kırmızıda burada zaten her gün kaza oluyor. Bunlar sizin öfkenizi ne yapacaktır? Tetiklenecektir. Kazalardan sakınmak için diğer sürücülere daha çok dikkat edeceksiniz ve defansif araç kullanacaksınız. Değerli arkadaşlar, trafikte, iletişimde beden dili çok önemli. Trafikte seyir halindeyken sürücünün yaptığı hata sebebiyle beden dilini kullanması, el kol hareketleri gibi diğer sürücülerden özür dilemesi trafikte çok önemli sonuçları vardır. Yani olumlu olumsuz sonuçları vardır. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim.
Beden dili neden önemli? Çünkü iletişimi değerlendirirseniz bunun şöyle söyleyeyim, sözel iletişimler vardır. Sözcükler mesela %7 gibi faktörü vardır. İşte ses yükseltmek %38 ama beden dilinin bu iletişimde %55 gibi çok önemli bir bölümünü ifade eder. Yani bizim beden dilimizle karşındakinin durumunu anlatabiliriz ona. Yani mutluluğumuzu beden dilimizle anlatabiliriz, şaşkınlığımızı, kızgınlığımızı, üzüntümüzü, korkulu olmamızı, bir şeyden tiksinirsek, değil mi? Beden diliyle bunları anlatabiliriz. Göz teması da çok önemlidir arkadaşlar. Yani göz teması bazen karşı tarafı öfkesini tetikleyebilir. Yani her şeyi biz dilimize söylemeyiz. Bazen bakışlarımız da bizim birçok şeyi ifade edebilir. Şimdi trafik ortamında diğer yol kullanıcıları ile iletişim sırasında sürücü hem aracını hem de beden dilini kullanır. Korna çalmak, yakın takip araç kullanmak, aracı kullanmak yapılan iletişim biçimlerine verilebilecek örnekler. Adam çok yakınsa veya işte korna çal, bunlar hep bir iletişim şekli. Diğer sürücüleri el kol hareketiyle yavaşlatabiliriz, geçmesini sağlayabiliriz. Bakın demek ki beden dili sürücülükte çok önemli. Ancak biz şunu tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki beden dilimizi olumlu yönde kullanalım. Bir hata yaptıysak elimizle, beden dilimizle ne yaparız? Bu hatayı kabul edip özür dileyebiliriz. Eğer karşı taraftaki beden dilini olumsuz yönde kullanıyorsa da öfke kontrolü bölümünde anlatmıştık. Öfke kontrollerini ne yaparak, kullanarak bunu çok önemsememeniz gerekiyor. Şunu unutmayalım, her zaman altını çiziyorum. Size nasıl davranılmasını istiyorsanız karşıdaki kişilere de aynı şekilde davranmak gerekiyor. İletişimde en önemli konulardan bir tanesi, konu başlıklarından bir tanesi konuşma üslubudur değerli arkadaşlar. Konuşma üslubu çok önemli. Yani sizin yüksek tonda bir şeyi söylemeniz, bakın söylediğiniz şeyi yumuşak şekilde söylemeniz karşı tarafta olumlu ya da olumsuz sonuçlara itebilir. Şöyle söyleyelim. Kişinin konuşma üslubu bazen sözlerinden daha çok önem taşır. Yani bazen çok olumsuz şeyleri öyle bir ses tonuyla söyleriz ki bu kişi bunu bir nasihat olarak alabilir, bir avantaj şekliyle alabilir. Yani aslanım ne haber dediğiniz zaman aslında bir hayvanla bakın benzeştiriyoruz bunu. Bazen hadi canım oradan eşek adam dediğimiz zaman bakın bu ses tonumuzla hakir görme gibi algılanmaz.
Tonlamamız her şeyi değiştirebilir. O bakımdan değerli arkadaşlar, beden dili ve konuşma üslubunda dikkatte almak gerekiyor. Trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerimizi geliştirebiliriz. Değerli arkadaşlar, konuşma üslubu beden diliyle örtüşür. Yani o bakımdan ses tonumuzun yüksek oluşu karşı tarafın öfkesini tetikleyebileceği gibi, yumuşak bir ses tonuyla ve doğru bir olumlu pozitif beden diliyle karşı tarafın öfkesini de azaltabiliriz. O bakımdan konuşma üslubu çok önemli bir iletişim şeklidir. Trafikte tabii trafik görevlileri var, trafik zabıtaları var. Yani halk arasındaki genel ifadeyle trafik polisleri var. Şimdi değerli arkadaşlar, onlar bizi durduracak, denetleyecekler, sorular sor. Bakın bu iletişim çok önemli. Hep anlattık, empati çok, onların yerine koyarak cevap vermemiz, konuşma üslubumuzda, beden dilimizde, ses, bakın üslubumuzda, konuşma üslubu, bunların hepsi sağlıklı bir iletişimdir. Trafik denetim görevinde bulunanlarla da lütfen sağlıklı iletişim kurmamız gerekiyor. Onların görevlerine yardımcı olmamız gerekiyor. Bizden istedikleri belgelerimizi onlara vermeli, sorularına makul cevaplar vermeliyiz. O bakımdan bu aslında iletişim, mesaj alışverişi, bilgi aktarımıdır başka bir ifadeyle. O bakımdan lütfen trafik denetim görevlileriyle iletişim içerisinde olurken empati kurmalı, sabırlı olmalı, onların öfkelerini tetikleyecek beden hareketlerinden ve konuşma üslubundan kaçınmalıyız.